O davetiyeye baktığında kimin seçtiği değil, kimin mutlu olduğu akla gelecek. Düğün hazırlıklarının en hassas noktalarından bir tanesine geldik. Davetiye seçimi. Ve evet, bu süreçte kayınvalidenle minik gerilimler yaşanabilir. Ama hiç endişelenme, sana vereceğim üç ipucuyla o davetiyeler huzur içerisinde seçilecek. Söz veriyorum. İlk olarak ön araştırmanı iyi yap. Davetiye modellerine bakarken kendi beğendiklerinin yanında kayınvalidenin de zevkine uygun olabilecek iki üç alternatif belirle. Yani ona sadece ben bunu beğendim demek yerine anneciğim benim aklımda birkaç model var ancak senin de fikrini merak ediyorum diye gir. Seçenek sunmak kendini değerli hissettirmenin ilk adımı. İkinci ve çok kritik bir nokta, kırmızı çizgilerini belirle ama esnek ol. Kendin için olmazsa olmaz dediğin bir renk, bir tema veya bir stil varsa bunu nazikçe ifade et. Anneciğim ben bu özel günümüzde sade ve zarif bir tasarım hayal ediyorum diyebilirsin. Ama unutma, minik tavizler vermek büyük tartışmaları engeller. Belki senin seçtiğin modelin farklı bir rengi ya da onun beğendiği modelin senin ruhuna uyan bir versiyonu vardır. Ve son olarak bu bizim hikayemiz vurgusunu yap. Davetiyenin sizin çift olarak hikayenizi, zevkinizi yansıttığını dile getir. Anneciğim bu davetiye sadece bir kağıt değil, bizim geleceğe attığımız ilk adımın sembolü olacak. Bu yüzden ikimizin içine sinen bir şeyin olması çok önemli gibi bir ifade kullanın. Duygusal bağ kurmak her zaman en güçlü ikna yöntemidir. Çünkü sonra